Ediyoruz. Geçtiğimiz hafta hatırlayacaksınız. Basketbol oynadığı iddiasıyla bir takım videolar yayınlanmıştı. Bu haftada sözde Sayın Cumhurbaşkanı gençlerle toplanmış, şarkı söylemeye çalıştığı bir video basına servis edilmiş. Şunu söyleyerek başlamak istiyoruz. Ya dünyanın parasını harcayan bir iletişim başkanlığı var. Sözde gençliğin oyunu alacağım diye bir imaj çalışması yapıyorlar. Ama açık konuşalım, tam anlamıyla Erdoğan'ı rezil ediyorlar. Yani söylemek gerekir ki rezil olmak için bu kadar para harcamaya gerek yok. Sokağa çıksalar her vatandaş daha fazla, daha dürüst rezil edebilir bu iktidarı. Şimdi bu gençlik toplantısını çok önemli bulduğumuzu söylemem lazım. Çünkü aslında iktidarın nasıl bir gençlik istediğini, gençliğe ne vaat ettiğini görüyoruz. Dünyanın parasını harcıyorlar, videolar hazırlıyorlar, kurgular yapıyorlar. Fakat dikkatli izleyince arkadaşlar bir şey, bir gerçekle karşı karşıyayız. Gençleri hiç konuşturmuyorlar. Gençler susuyor, ara ara soru sorabiliyorlar. Ama iktidarın gençlere biçtiği misyon, iktidarın karşısında el pençe divan oturacaklar. Bunlar da gençlere ne kadar önemli insanlar olduklarını, ne kadar önemli şeyler yaptıklarını anlatacak. Biz bu görüntülerden utandığımızı söyleyerek başlayalım. Çünkü o görüntüleri ortaya çıkartmak için harcadıkları para bu ülkenin yoksul emekçi halklarından çıkıyor ve gösterdikleri görüntülerin Türkiye gerçeğiyle hiçbir ilgisi yok. Nasıl bir tablo var Türkiye'de? Memlekete baktığımızda ne görüyoruz? Bu ülkenin gençlerinin yüzde doksan dokuzu mutsuz arkadaşlar. Mutsuz bir gençlik yaratılmış durumda A K P tarafından. Ne eğitimde ne işte olan, yarın ne yapacağını bilmeyen milyonlarca gencin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ha gerçi bu iktidar buna da çareyi bulmuş. İstatistik Kurumu işsizlik rakamları açıklıyor. Sürekli olarak kendi hayallerini anlatmaya çalışıyorlar. Bilimsel veriler paylaşmak yerine. En basitinden İşkur ile başka bir devlet kurumunun rakamlarıyla TÜİK'in rakamlarını ortaya koyduğumuzda yüz seksen sekiz bin üç yüz seksen beş kişinin buharlaşmış olduğunu görüyoruz. Yani öyle bir zihniyetle karşı karşıyayız ki rakamlarla oynadıkları zaman kağıtla, kalemle bu memlekette işsizliği, işsizlik sorununu çözdüğünü sanan bir zihniyet tarafından yönetiliyoruz. Oysa bu memlekette gençler bin bir zorlukla üniversite sınavlarına örneğin hazırlanıyorlar.
Bütün engelleri aşarak üniversite sınavını kazanıyorlar ama barınabilecekleri bir yurt bulamıyorlar. Öğrenciler bütün engelleri, bütün zorlukları aşarak üniversite sınavını kazanıyorlar. Ondan sonra karşılarına rektör diye sarayın bir bekçisinin atandığı gerçeğiyle karşı karşıya kaldıklarında buna isyan ediyorlar. Bütün bunlara isyan ettiklerinde, ağızlarını açtıklarında, seslerini yükselttiklerinde de terörist olmakla yaftalanıyorlar. İşte iktidarın kendisine teslim olmayan, kendisine boyun eğmeyen, kendisine biat etmeyen gençlere yaklaşımı bu ve hiçbir imaj çalışması bu gerçeğin üstünü örtemez.